Herkese merhabalar. Ben egzersiz uzmanı Ebru Karaduman. Yeni bir Evde Hareket Zamanı programıyla karşınızdayız. otuz dakika süresince kickbox temelli egzersiz yapacağız. Bolca yumruklar, tekmeler konuşacak ve enerjimizi maksimuma çıkartacağız. Sevgili sporcu arkadaşlarım Hatice ve Seda'yla hep birlikte sizlerin evine konuk olduk ve oldukça heyecanlıyız. Gerçekten bolca terleyeceğiz aynı zamanda. yediden yetmişe herkes bizimle bu egzersizleri rahatlıkla yapabilir. Kickbox dedim diye sakın korkup kaçmayın, merak etmeyin. Seda ya da Hatice sizler için hareketleri modifiye edecekler. Başlamadan önce minik uyarılarım var. Eğer kronik bir rahatsızlığınız, yakın zamanda geçirdiğiniz bir ameliyat ya da gebelik durumu ya da bir sakatlığınız varsa lütfen doktorunuza danıştıktan sonra bizimle bu egzersizleri uygulayın. Hareketler sırasında ciddi bir zorlanma ya da kas sıkışması, spazmı hissederseniz orada durun, dinlenin, doktorunuza danışın ve sonra yine yeni bir evde hareket zamanında bizlerle harekete başlayın. Evet, dinamik bir ısınmayla başlayacağız. Bunun için olduğunuz yerde minik minik koşmaya başlıyorsunuz. Derin nefes al ver. Çok minik bir tempo. Haydi güzel bir ısınma yapalım. Evet, kalp ritmini gerçekten böyle bir grafik olarak yükselteceğiz, indireceğiz, kaldıracağız ve kardiyovasküler bir antrenman olacak. O yüzden ısınma da dinamik olsun istedim. Haydi derin nefes al ver. Koş, koşarken şimdi kaldır kollarını, kapat bacaklarını. Olduğun yerde minik minik zıpla. Yukarı. Nefes al ver, zıpla. Kollar yukarıda. Çok minik minik zıpla. Ellerini beline al. Hop, bacaklar bir öne bir arkaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar koşmaya başla. Burnundan nefes al, ağzından nefes ver. Yavaş yavaş bacakları omuz genişliğinde aç, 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 aç. Şöyle yaylanarak hafif çök, omuzları geriye çevir. Çök, yukarı kalkarken çevir. Süper. Hızlı başladık bugün. Gerçekten yüksek tempodayız. Ama dediğim gibi yorulanlar, ileri yaş grubu, altmış yaş üzeri, ciddi sakatlığını geçirmiş ama çok kendini zorlamak istemeyenler varsa hareketleri Seda hocamız ve Hatice hocamız sizler için modifiye edecek. Kal burada, kal. Şöyle bacaklar, aç kasıkları rahatlasın.
Evet. Gel sol bacaktayız. Nefes al ver. Evet. Süper. Şimdi biraz olduğun yerde yürü bakalım. Yürürken sizleri birazcık hareketlerle tanıştırayım istiyorum. Evet. Daha çok bugün ellerimizi yumruk şeklinde kullanacağız. Ve şöyle yumruklar konuşacak. Önlere, yanlara. Aynı zamanda bacakları da maksimumda hareketli bir şekilde önlere, yanlara. Hazır olduğun yerde yürü. Yürü, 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 yürü. Nefes al ver, yürü. Evet. Haydi yürürken hep birlikte bir sağ, bir sol öne. Şöyle yavaş yavaş yumrukları konuşturmaya başlayalım. Hazır. Kızlar hep bir, iki ve sağ hop. Bir, iki, üç, dört. Yumruk, yumruk, hop, hop. Evet, devam, devam. Hiç durmuyoruz. Yumruklar konuşuyor. Gerçekten hem e, tüm vücut kombinasyonu var hem de o kollar şu anda maksimumda aktif. Zaten yürürken bu yumrukları konuşturduğumuz için aynı zamanda bacaklar da kalçalar da çalışıyor. Şimdi yanlara. Bir, iki. Yavaş yavaş başlayalım. Hızlanacağız zaten. Bir, iki. Benimlesiniz arka taraf. Haydi. Hop sağ, sol. Yürürken sağ ve sola. Hop. Bir, iki. Benim komutuma uy. Herkes ekran başında bizimle yediden yetmişe evde hareket zamanı diyen herkes. Komutları kaçırma. Hop. Bir, iki. Devam. Şöyle vücut dik. Evet. Hatice Hocam tam bir kickboksçu.
Öyle olduğum için.
Edası görüyorum. Evet, kendisi kickboksçu. Haydi bir, iki. Burada tabii belli teknikler var ama biz şu an biraz daha özgür hareket ediyoruz. Yürürken bir, iki ve evet. Sırtı da devreye sokmak için on tekrar kollar yukarıya. Hazır ve sağ hop bir.
Son üç, iki ve olduğun yerde yürümeye devam et. Şimdi izle beni. Artık biraz daha gerçekten kickbox teknikleri için şöyle başlayın. Hop hop hop. Hafif parmak ucu yanlara doğru. Bak burada işte burada başlayacak. Hop bir, iki. Biraz daha zıplayarak öne yumruklar konuşacak. Kızlar hazır mıyız?
Evet.
Hazırız. Herkes bunu yapabilir. Biraz daha sadece tempoyu yavaş yapabilirsiniz ileri yaş grubu. Ve şu anda hani çok ciddi yorgunluğunuz varsa. Ee, Seda Hocam sen yavaş tempo lütfen uygula.
Tamam.
Seda Hoca ile yavaş tempo uygulayabilirsin. Biz e, kickbox eğitmeni Hatice Hocam ve ben maksimumda hızlıyız. Hazır mıyız? Biraz burada hep beraber benim bir dahaki komutuma kadar devam ediyoruz. Haydi bakalım başla, konuşsun yumruklar. Son haydi üç, iki ve yürü bakalım. Yürü bakalım. Hocam nasıldım?
Biz iyiyiz. <laughs> Herkes iyiyse.
Şimdi şöyle yapacağız. Burada yine devam ediyoruz. İzle. Şimdi az önce benim sol bacağım önde ilerledim. Şimdi diğer bacağımızı öne alacağız. Sizler de ona bir dikkat edin. Evet, bacak değiştiriyorsun ve şöyle bir beş tane hızlı yapıyorsun. Sonra hop çöküyorsun. bir, iki, üç, dört, beş yapıyorsun. Sonra tekrar devam ediyorsun. Evet. Yine ileri yaş grubu için Sedacığım bir gösterir misin bize nasıl yapacağız?
Tabii. Bir adım önde yine ve sürekli adım baskısını değiştirerek step yapıyorum. Birine basarken diğeri parmak ucuna yükseliyor. Ve her öne doğru kendimi ittiğimde bir yumruğumu uzattım, çektiğimde diğeri. Eklemlerde zorlanma hissediyorsunuz. Küçücük bükülü kas. İkinci hareket için de küçücük oturdum, karın sıkı. Yine dirseği çok düz açmadan öne doğru sıkarak yumrukları uzatalım.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, bugünün bütünü genel olarak aslında kondisyonumuzu arttırmaya, yani kardiyovasküler bir antrenman modeli ve kickbox temelli. Yaptığımız bu tüm hareketlerde tabii ki kollar, sırt, göğüs, omuzlar çalışırken aynı zamanda bu eğilmeler ve kalkmalarda da kalça, bacak ve basen bölgesi oldukça dinamik ve aktif bir şekilde çalışıyor. Evet, hazırsak herkes o bacak hareketini unutmasın, değiştirsin. Az önce sağ bacağın öndeyse şimdi solu al öne ve yumruklar konuşuyor. Beş öne yumruk, sonra çöküyoruz beş tane aşağıda. Hazır.
İkinci komuta kadar herkes benimle. Derin nefes al, ver ve son üç, iki ve öne. bir, iki, üç, dört, beş, çök. Aşağıda bir, iki, üç, dört, beş, devam et. Son. Ve olduğun yerde yürümeye devam et. Yürü, yürü. Şimdi birazdan tekmelere geçeceğiz ama geçmeden önce daha basit başlayacağız. Burada yine biraz daha alt bölgeye ineceğiz. Bacaklar, üst bacak kas grupları, kalçalar, basenler yanacak. İzle beni. Böyle statik bir, aynı zamanda denge de var. Hop, hop. Ellerimizi, bacaklarımızı kaldırdığımızda bacaklarımızın altında buluşturuyoruz. Vücut dik. Her zaman omurga doğal pozisyonunda. Çenenle göğsün arasındaki yine tenis topunu hatırla. Gittikçe dediğim gibi seviyeyi arttıracağız. Burada hareketi bizim için lütfen Hatice Hocam sen basite indir. Küçük bir açıda bir görelim hemen lütfen.
İki ayağım omuz genişliğinde açık. Kaldırıyorum. Sadece parmak uçlarını değdir. Tekrardan indir.
Teşekkür ediyorum. Şimdi bunu önce sadece sağ bacakla yapacağız. Sadece sağ taraftayız. Hep birlikte on iki tekrar sağ indirip kaldırıyoruz. Hazırsak ileri yaş grubu Hatice Hoca ile birlikte altmış yaş üzeri ya da gerçekten çok kilonuz varsa, zorlanıyorsanız ellerinizi, parmak uçlarınızı bile birleştirmekte biraz daha yaklaştırabilirsin. Hazır, hep birlikte sağ bacak yukarıya. Bir, iki, son üç, iki ve hemen bacak değiştiriyoruz. Sol bacak aynı şekilde kendi vücudunun açısında başla. Bir, iki, üç, Haydi son üç, iki ve bırak. Şimdi olduğun yerde yürümeye devam et. Hep gerçekten bağlantıda kal bizimle. otuz dakikayı tamamlayana kadar o dinlenmeler hep aktif dinlenme olsun ki gerçekten o kardiyovasküler antrenman modelini tam olarak bedenimizde hissedelim. Şimdi bunu neden yaptık? Çünkü bak, çünkü, çünkü hızlanacağız. Ve şimdi sağ sol birlikte yapacağız. on iki tekrar tamamlayacağız. Lütfen özellikle hep belirtiyorum, hep belirtiyorum ileri yaş grubu, çok fazla kilosu olanlar, dizinde, belinde sakatlığı olanlar hep bizim minimal açılarımızı kullansın. Yani Hatice Hoca ile birlikte minimal açılarda devam ediyorsunuz. Haydi Seda Hocam, enerjin yerinde mi? Hazır mıyız?
Çok hazırız.
Tamam, süper.
<laughs>
Ekran başında yediden yetmişe evde hareket zamanı diyen herkes haydi. Haydi güçlü, son üç, iki ve başla. bir, iki. Son üç, iki ve olduğun yerde koşmaya devam et. Hatice Hocam siz yürüyorsunuz. Yürü, biz koşuyoruz. Şimdi burada bir dahaki hareketi gösteriyorum. Geliyor. Bak bu sefer gerçekten öne tekme ama şu anda kalçayı çevirmeden özellikle kalça açısını koruyarak tekme. Çünkü bir dahaki açıda hop dönerek yapacağız. Ama şu anda o iki hareket arasındaki farkı iyi anla. Bu arada kimse durmuyor. Bir taraf yürüyor, bir taraf koşuyor. Hareketleri anlatıyorum. Burada karın aktif, kalça bacak, iç bacak çalışıyor. Gerçekten omurga doğru pozisyonunda öne. Hazır. on tane sağ ve öne. Hazır son üç, iki ve bir, iki, üç, dört, beş. Son kez yap. Süpersin. Hemen gel, bekleme. Diğer bacak. Hop sol. bir, iki, üç, dört. Son iki ve olduğun yerde yürü. Hep birlikte olduğumuz yerde yürüyoruz. Yürü. Neydi diğer hareket? Yana doğru artık kalçayı çeviriyorum. İzle. Sanki ayak parmak ucundan biri seni çekiyor. Uzat. Ve bu arada artık o yan karın oblikleri de devreye sokmuş oluyoruz.
Kickbox temelli bir antrenman olacak demiştim en başında. Aynı temellerle gidiyoruz ama kollar şimdi Hatice Hoca'ya dikkat ederseniz gerçekten çok teknik yapabiliyor. Çünkü kendi ana branşı. Bizler serbestiz. Eller, kollar zaten aktif. Burada kalça, bacak, basen, iç bacak kasları ve aynı zamanda yan karnı da devreye soktuk. on yapmıştık, on iki, iki sayı arttırıyorum. Hop, yana doğru uzuyoruz. Hatice Hocam bunun küçük versiyonunu biraz da hareketi küçülterek bir gösterir misin?
İki omuz genişliğinde ayağım bu sefer karşıya doğru bakıyorum. Bu çapraz ama ben bu tarafa doğru bakacağım. Yana doğru attım. Koydum ayağımı tekrar geriye. Bu süreçte yandaki ayağım beni takip ediyor. Attım, vurdum, çektim.
O zaman haydi şöyle biraz tempoyu yükselt. Siz yürüyorsunuz, biz Seda ile haydi. Evet, devam ve sağ on iki tekrar. Hop, başla, dön. Bir. Hop, iki. Dengeni bozma. Üç. Dört. Beş. Son üç. İki. Ve gel hemen, bırakma, dinlendireceğim sonra. Hemen hız kesmeden sol bacakla on iki tekrar devam ediyoruz. İyice rotasyonunu tamamla. Zorlananlar ileri yaş grubu Hatice Hoca ile birlikteler. Haydi son üç, iki ve hop. Bir, iki. Haydi son üç, bırakma. İki ve olduğun yerde yürümeye başla. Ekran başında evde hareket zamanı diyen herkes, yediden yetmişe herkes, biliyorum ki yoruldunuz. Biz de yorulduk ama vazgeçmek yok. Biraz varyasyonlara devam edeceğiz. Hafif zorlaşacak ama enerjinize ve sizlere çok güveniyorum. Sonra süper setle kombinasyon yaparak gerçekten kickboxla tanışmış olacağız. Evet, hemen gösteriyorum. Madem tekmeleri attık, o zaman biraz zorluk yapalım, değil mi? Çöküyorsun, hop, bir tane yana. Çöktün, hop, diğer tarafa. Dediğim gibi kickboxçu olmadığımız için çok fazla şu anda kolları zorlamıyoruz ama birleştireceğiz. Şimdi bu hareketleri ileri yaş grubu için lütfen Seda Hocam bizim için bir küçültür müsün?
Oturdum geriye doğru, küçücük karın sıkı, kalçayı geriye doğru uzattım, kalktım, kalçayı sıktım ve bacağı yana doğru açtım.
Tekrar oturdum. Küçücük. Kalktım, kalçayı sıkarak bacağımı yana doğru kaldırdım.
Harikasın, teşekkür ediyorum. Evet, gördünüz, herkes kendi hareket açısında. Burada gerçekten çöküyoruz. Üst bacakları, basen bölgesini, kalçaları maksimumda yakıyoruz arkadaşlar. Tabii ki merkez bölgesi karında aktif. Çenenle göğsün arasındaki tenis topunu ne yapıyordun? Asla unutmuyordun. Hazır, enerjiyi düşürme. Sağ tarafa altı, sol tarafa altı. Toplam on iki tekrar beraberiz. Hazır, haydi sallanmaya başla olduğun yerde. Zorlananlar ve ileri yaş grubu Seda Hoca ile birlikteler. Son üç, iki, çökerek başlıyoruz hep birlikte. Ve hop, in, kaldır sağ, hop indin, sola. İn, sağ, hop, sol, devam. Hatice Hocam kaç oldu?
Beş.
Ve olduğun yerde yürü, yürü. Nasıl hissediyorsunuz bilmiyorum ama yürü. Eğer iyiysen benimle koş, arka taraf yürüsün. Evet, evet. Şimdi, şimdi hareketleri birleştiriyoruz. Nasıl? Gösteriyorum. Çöktüm. Kaldırdım tekme. Bir, iki yumruk. Çöktüm. Tekme ve bir, iki yumruk. Son kalp ritmini arttırdığımız, nefes nefese kaldığımız son hareket. Sonra gerçekten kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Bana güvenin. Aynı şekilde küçük açılar Seda Hoca'yla birlikte devam ediyor. Nefes nefese kaldık. Biraz nefesini, nefesin yerine gelsin. Haydi süper setteyiz. Öğrendiğimiz, egzersizin başından beri öğrendiğimiz bacakları, tekmeleri ve yumrukları birleştiriyoruz. on iki tekrar için olduğun yerde minik minik başla koşmaya. Başlıyoruz çökerek. Son üç, iki ve hop. İndin, sağ tekme, yumruk, indin, sol tekme, yumruk. İn, enerjiyi düşürme, hop. Haydi son iki.
Ve olduğun yerde yürümeye başla. Yürü, nefes al ver, yürü. Biliyorum şu anda belki sırtınızdan böyle ter süzülüyor. Evet, vücut ısınız arttı ama gerçekten bence harikaydık. Hep birlikte o enerjiyi dediğim gibi her zaman ekranları başından hissediyorum. Şimdi bir rahatlayacağız. Burnundan derin nefes al. Ağzından ver. Hatta bacaklarını omuz genişliğinde aç. Ayaklarının karşıyı gösterdiğinden emin ol. Ellerini kalçanın yanına getir. Burnundan derin nefes al, gözlerini kapat. Nefes verirken nefesi uzat. İyice hisset. Sanki karnın sırtına yapışıyor. Evet, burnundan derin nefes al. Gel. Son kez burnundan derin bir nefes al. Ver nefesini. Son harekette gerçekten ciddi bir kombinasyon yaptık. Ne yaptık? Tüm vücut kas gruplarını aslında süper set dediğimiz bir hareket modeliyle çalıştırdık. Kalçalar, basen, iç bacaklar, üst bacaklar yanarken aynı zamanda yumruklarda, kolun bütünü, arka kol, ön kol, omuzlar, sırt ve göğüs çalıştı. Süperdiniz. Şimdi çok iyi bir, biraz daha uzun, bugün biraz daha uzun tuttuğum her zamankinden güzel bir soğumayı hak ettik hep birlikte. Bacaklarını omuz genişliğinden daha fazla aç, kollarını yukarıya kaldır, nefes al ve nefes verirken sağ bacağına doğru kapan. Ulaşabildiğin noktada, ulaşabildiğin noktada ayaklarını tut burada. Kal biraz bekle, arka bacaklar iyice açılsın. Kal biraz bekliyoruz. Gel diğer tarafa. Diğer tarafa gel. İyice hisset. Arka bacakların uzadığını hisset. Kal burada. Şimdi yavaş yavaş bacakları kapat. Şöyle. Başındaki o mıknatısı hatırla. Uzadın. Çenenle göğsün arasındaki tenis topunu hatırla. Omurgayı önce herkes lütfen beni izlesin. Bu harekette gerçekten etkili, dinamik bir stretching. Yani nasıl dinamik bir ısınmayla başladık, dinamik bir soğumayla, esnetme egzersiziyle bugüne veda etmek istiyorum. O yüzden ne yapıyoruz?
Burnumuzdan nefes alıyoruz. Önce herkes izlesin. Kızlar izleyin. Omurgayı yuvarlayarak roll down dediğim, yani omurgayı tek tek indirerek eğildim. Burada önemli olan dizlerin hiç bükülmemesi. Dene, çabala, elinden geleni yap, benim için yeterli. Minik adımlarla bir ve iki ve üç ve ilerliyorum, kaldım. Kendimi bir kukla gibi hayal ediyorum. Bir kukla olduğunu hayal et. Yerleri süpür, süpür, yaylan, sallan ve şimdi yine minik adımlarla dizleri hiç bükmeden geriye gel ve omurgayı yuvarlayarak başlangıç noktasında buluşalım. Hep birlikte bu dinamik streci yapacağız. İki tekrar. Herkes hazırlansın. Kızlar dönelim. Derin bir nefes aldın burnundan. Nefes verirken haydi hep birlikte omurgayı yuvarla, yuvarla, yavaş yavaş, inebildiğin kadar. Vücudunun el verdiği noktada belimizi rahatlatırken ilerle kızlar. Bir, yürü. İki, ellerini çok değdirmek zorunda değilsin yere. Evet. Kal burada biraz, kapat. Herkes arka bacakların uzadığını hissederken şu omurgayı ve belini rahatlatacak. Burada sallan, boynunu serbest bir şekilde bırak. Haydi üç adım geriye hep birlikte. Bir, iki, üç. Birleştir bacakları, omurgayı yuvarla, gel. Süpersiniz. Son kez biraz daha akıcı bir şekilde uyguluyoruz. Al burnundan nefes verirken omurgayı yuvarla. Artık herkesin sadece kulağı bende ve bedenine odaklan. Bir ileri, iki, üç, dörtte kal. Sağa git, sola git. Haydi geriye. Üç, iki, birleştir ayakları, omurgayı yuvarla. Gel başlangıç pozisyonunda ayakta buluşalım. Süpersiniz. Artık bir rahatla. Omuzlarını geriye çevir ve yavaş yavaş gerçekten yüksek yoğunlukta kondisyonunu arttırdığın, tüm vücut kas gruplarını hissettiğin, kolları yumruklarla konuşturduğun, bacakları çöküp kalkarak gerçekten yaktığın harika bir otuz dakikalık evde hareket zamanının sonuna geldik. Sizi bu sefer bir yüksek tempoda alkışlamak istiyorum. Kızlar haydi daha yüksek, daha güçlü. Evet, her geçen gün bizlerle evde hareket zamanında buluştuğunuzda göreceksiniz ki çok daha rahat eşlik edebiliyorsunuz. Çünkü güçlendiğinizi farkına varacaksınız. Her zaman söylüyorum, eğer kiloda bir tartıda değişiklik yoksa da sakın vazgeçmeyin. Beslenmenize özen gösterin, dikkat edin ki Tartıda kilonuz değişmese bile düzenli yaptığınız egzersizlerle bir beden hatta iki bedene kadar sıkılaşmanız mümkün. Çok daha sağlıklı, çok daha kendinizi zinde hissedeceksiniz. Lütfen sosyal medya hesaplarımızı takibe almayı unutmayın ve yeni bir programda aynı heyecan ve aynı enerjiyle sizlerle olmak için biz hazırız. Siz de lütfen kendinize iyi bakın, sporla kalın. Yeni bir Evde Hareket Zamanı'nda görüşmek üzere.